Hepinize merhaba arkadaşlar. WrestleCook kanalına hoş geldiniz. Ben Batu. Bugün sizlerle birlikte günün ikinci videosundayız. Yine gündem haberimiz var ve gelin ona geçelim. Diyelim hemen geçelim videomuza. WrestleMania 41 ile ilgili bir videomuz var. WrestleMania 41 ile ilgili bir gündem haberimiz var ve şey yani gayet iyi bir WrestleMania olacak. Bu belli, Las Vegas'ta olacak ve çok büyük bir arenada. Allegiant Stadium'da olacak bu maç. Stadyum benim için önemlidir. Allegiant Stadium çok güzel yalnız. Çok büyük. SummerSlam 2021'in yapıldığı yer Allegiant Stadium. Ve WrestleMania 41 orada yapılacak. Ve ilk defa bir ring de WrestleMania 41'de yaşanacak. The Weeknd'in şarkıları artık son buldu. Travis Scott'ın şarkısı artık yer alacak bir WrestleMania'da. 5 yıllık mı öyle bir seri kırıldı. Ve Travis Scott'ın FE!N şarkısı bu WrestleMania 41'in ana şarkısı olacak. Triple H de bununla ilgili bir şey yaptı. Ve adım adım WrestleMania'ya yaklaşıyoruz. Royal Rumble'a gideceğiz iki Premium Live Event sonra. Crown Jewel ve Survivor Series War Games'ten sonra Royal Rumble'a gideceğiz. Royal Rumble'da Road to WrestleMania'ya giriyor biliyorsunuz. Elimination Chamber var arada. Çok zevkli olacak bu Road to WrestleMania bence. WrestleMania da çok iyi olacak. WrestleMania ile ilgili şu anda bir tane gündem haberi var. Şöyle bir haberimiz var. Triple Threat maç. The Rock, Roman Reigns ve Cody Rhodes arasında bir Triple Threat maçı gerçekleştirme şansı var WWE'nin ve bunun kötü bir fikir olup olmadığı konuşuluyor. Benim bir fikrim yok bununla ilgili ama nasıl fikir onu da pek bilemiyorum. İnsanlar Rock ve Roman görmek istiyorlar. Ve Cody'ye de Randy Orton'u falan vermişler zaten. Randy Orton da olmaz bence. Çünkü Randy Orton John Cena yapmalı. Ama John Cena CM Punk'la mı yapmalı? Hayır. Hayır. John Cena Randy Orton'a yapmalı. Bu kadar şey yani. CM Punk neden değil? CM Punk çok iyi feudları vardı. Saygı duyarım. Ama Randy Orton daha iyi. Kariyerin her bölümünde ona rakip olmuş. En iyi iki güreşçi. Yani baz alırsak son 10 yılın en iyi iki güreşçisi. Randy Orton ve John Cena ve rekabete de girdiler. Bu yüzden ben ikisini uygun görürüm. WrestleMania 41'de Cody'nin rakibi kim olacak? Rock kemeri alacak mı? Çok fazla soru işareti var ama WrestleMania 41 açısından Triple Threat maç kötü bir fikir mi? Yoksa iyi bir fikir mi? Henüz onu bilemiyoruz. Triple Threat bazı taraftarlar tarafından ön yargıyla ve şeyle bakılıyor.
Kötü bakılıyor. İnsanlar Rock Roman falan istiyorlar sanırım. Ama bence bu güzel olur. Sadece Rock ve Roman yalnız. Rock ve Roman maçta olacak Triple Threat olursa ama. Bakın Road to WrestleMania nasıl geçecek? Çok merak ediyorum bunu. Gerçekten öyle. Bakacağız neler olacak. Merak ediyoruz da aynı zamanda. Royal Rumble'ı kim kazanacak? Rock mı kazanacak? Triple Threat'e mi evrilecek? Triple Threat'de ne olacak eğer evrilirse? Ne hikaye çizdiniz? Netflix'e geçiyoruz. Netflix'te olacak WrestleMania. İyi bir şey vaat etmeniz lazım. Ama seyirciler bunu beğenmiyor. O yüzden iyi bir şey vaat ettik olmaz o. Rock Roman'ı koyun abi maça. Ne olur artık koyun. Zaten Rock da bir gönderisinde şey diyor. WrestleMania 41'i kaçırmayacağım diyor. Dave Meltzer'ın bir haberine uydurmuş diyor. Kaçırmayacak. Bu da inanılmaz bir şey. The Rock geri döndü Blood'da. Royal Rumble'ı da bence The Rock kazanacaktır. Şu an erken tahmin zaten. The Rock'ın kazanıp kazanmayacağı ile ilgili fikrim yok. Yani onu o zaman bakarız. Bakalım nasıl olacak Royal Rumble'a gidiş zamanı. CM Punk sürpriz yapabilir. Şu anda World Heavyweight şampiyonu o ama Royal Rumble'ı alabilir ve Universal'a evrilebilir. Hatta alıp şey yapabilir. World Heavyweight'e gidebilir. Gunther'ın serüvenini bitirebilir. Bence en doğru kişidir. Gunther'ın serüvenini bitirecek. Konumuza dönelim. Rock, Roman ve Cody arasında ki maç. Rock zaten Solo'nun yanına geldi. Solo'nun yardımına geldi. Dedi ki Roman'a zaten sen kimsin? Cody ile takım oluyorsun. Yani düşmanımız senden kemeri aldı o adam. Sen niye o adamdan niye o adamla takım oluyorsun? Bunların hepsi Bloodline düşmanlığından ama bir dostluk yok ortada. Yine de bundan bir hikaye çizilecek olması gerçekten inanılmazdır. İnanılmazdı. Ya buradan hikaye çiziyorsanız bilin o hikayenin ince ince ayrıntısından böyle bir feud izleyeceğiz. Bence güzeldir. Güzel. Sevdim ben bunu. Triple Threat. Ben WrestleMania 40'ta bekliyordum şahsen. Triple Threat'i. Ama yapmadılar. Yapmadılar. Yapıp Cody'ye verebilirdiniz. Verebilirdiniz. Rock'ı pinletip. Ama yapmadılar. Bilmiyorum niye yapmadılar. Rock Raw After Mania'dan beri gözükmüyor. Bad Blood'da gözüktü.
Gerçekten şu zamandan sonraki hikayeler hoşuma gidiyor. Bu yıl biliyorsunuz çok berbat bir yıldı WWE açısından. Yani bakıyorsun AEW bütün, yani rakip şirket bütün şeylerde seni domine etmiş. Bunun hakkında video gelecek Perşembe günü. Bunun hakkında video yapmayı planlıyorum. 2024 nasıl bir çöküş oldu? Nasıl kötü oldu? Nasıl bu kadar hype olup da nasıl bu kadar kötü bir yıl oldu? Hepsine değineceğiz Perşembe günü. WrestleMania 41'de WrestleMania 41 Netflix'te olacak. Bu yüzden bu umut, bir de Allegiant Stadium harika bir stadyumdur. Aynı zamanda yayınlanmış videosu Road to WrestleMania nasıl olacak? Ben onu da çok merak ediyorum. WrestleMania'dan belki de WrestleMania'ya giriş dönemi daha da heyecanlı olabilir. Bilmiyoruz yani. Ya bence öyle olacaktır. Yani gidiş süreci bile inanılmaz zevkli giden bir serüvenken kendisi nasıl olacak? WrestleMania'lar hep böyledir. Her zaman en çok izlenen şovdur. Ben böyle diyorum. Bu da podcast gibi şeklinde bir şey oldu ama bir şey olmaz. Yine ekleyeceğim bir şeyler. Bayağı uzun olsun. 11-10 12 dakikalık bir video çıkaralım. Gündem hakkında böyle kısa kısa konuştuk. Yani seyircilerin bunun hakkında kötü düşünmesi zaten yani biraz garip. Bloodline hikayesini daha nereye kadar götüreceksin abi? İnce ayrıntısından beri bu kadar götürüyorsunuz. Cody bıktı. Cody bıktı artık. Yani şunu diyor artık. Bıktım diyor Bloodline'dan. Ya bıksın adam yani, insan sıkılır artık. Yani normal olarak sıkılır bir insan. Cody de bundan sıkılmış. Belirtti zaten. Bakarsınız haberleri. Cody'nin bıktığını görebilirsiniz. Farklı bir şeyse Rock ve Roman. Bak Rock. Roman ve Rock. Bloodline'da geleceğin hikayesi olabilir. Bloodline tarihin en iyi stable'ı olabilir gerçekten. SmackDown'u öyle bir ayakta tutuyorlar ki yani nasıl diyelim, mükemmel ya. Ya çakma Bloodline bile SmackDown'u kurtarıyor ya. Sen bir de orijinalini görecektin. Harika bir şey. Judgment Day de öyle. Judgment Day'in de hikayeleri muazzam. Her zaman Raw'u kurtarıyorlar. Yeni hikaye çizildi onları. En ince ayrıntısından bu yana. İhanetler geldi. Bloodline'da da bu olmuştu. Judgment Day yeni bir Bloodline mı? Ne yapacağız? Ne olacak? Göreceğiz WrestleMania'da. Road to WrestleMania çok güzel ve hızlı geçecektir.
Yani ben şundan şüpheliyim. CM Punk çok şüpheli abi. CM Punk yine sakatlanması. Tek isteğim bu. Yani niye sakatlanıyorsun abi? <laughs> Sakatlanırsa tam verim alamaz WWE. Para gitmiş olur yani. CM Punk'ı çok severim ama sakatlığından bu yana güreşten bir verim alması lazım WWE'nin. Bu yüzden sakatlanmaması lazım. Road to WrestleMania'da ona ihtiyaç var. Seth freaking Rollins'e bir feud çizip Road to WrestleMania'ya onu koyarsanız bizim için muazzam bir şey olur. İzle izle doyamazsın onu feud açısından. SummerSlam'daki en ince ayrıntıdan buraya gelirse yine harika olur. Yani gerçekten bunu diyebiliriz. Yani dediğim gibi Rock Roman'ı bekliyoruz. Cody'ye de Randy mi vereceksiniz? Randy'yi vermezsiniz. Cody'ye kimi vereceksiniz? Bir return gelmesi lazım bence de. Return değil, bir debut gelmesi lazım. Bir AEW'dan adam kopartın, yeter artık. Roster'da adam yok. Harbi yok bu arada. Roster'da adam yok. Bütün adamlar World Heavyweight'de savaşıyor. Unuttular. Universal kemerini unuttular. Kevin Owens zaten. Küçümsemiyorum ama adam kendisine uygun görmedi. Siz daha ne diyorsunuz? Ondan sonra Solo Sikoa falan geliyor, alıyor Universal kemeri. Madem kimse yok ben gelirim falan diyor. Ondan sonra oradan bakıyorsun. Başka AJ Styles, o da Contender'dan geldi. Güzel ama yaşlılığından güreşemiyor adam. Ondan sonra başka bir kemer koruma şeyi var mıydı bu adamın? Yine AJ Styles vardı. O da geçişti zaten. I quit maç. Cody'nin I quit demesini beklemiyordunuz o maçta. Samimi söyleyelim. Ben ne kadar AJ Styles hayranı olsam da o maçta AJ Styles Cody Rhodes'u pes ettiremeyeceğini, I quit dedirtemeyeceğini ben biliyordum. Çok belliydi abi. Öyle bir belliydi ki. Ya bu adamın bütün saltanatı böyle geçti. Her şey belli böyle. Hiçbir heyecan yok. Yani nasıl diyelim, her şey geçiş böyle. <clears throat> Cody'ye en uygun rakip AEW'den ya da farklı bir şirketten bir adam getirin artık. Roster'da adam yok. Roster'da adam yok. Gidiyor Solo Sikoa falan oynuyor. Oğlum, Roman'ın 1316 günlük saltanat yaptığı kemere Solo Sikoa oynuyor. Solo Sikoa ne? Bloodline'ın en kötü adamı. En kötü adamı Bloodline'ın. Jey Uso, Jimmy Uso var. Bloodline taşıyan. En kötü dengeleyici de Solo Sikoa'ydı. Ve o oynuyor şu an Universal kemerine. Birkaç maç yapıldı gerçekten. Solo ile Steel Cage maçı saltanatın en iyi maçı olabilir yalnız. <laughs> Yani onu diyorum, Solo'yu yüceltmiyorum ama gerçekten öyle. Yani daha ne verecek bize Cody? Ya bunu bilmiyorum. WrestleMania'ya kadar gideceğiz, göreceğiz. Road to WrestleMania nasıl geçecek? İyi mi geçecek? Çok heyecanlıyım, çok hype'lıyım.
Bunu söylemem lazım. Rock kaçırmayacak WrestleMania 41'i. World Heavyweight kemeri için neler olacak göreceğiz. United States kemeri çok iyi ilerliyor. LA Knight'ın hakkını vermek lazım. LA Knight kemeri ilaç gibi geldi. Logan Paul maça çıkmıyordu. Haftalık şovlarda maçı çıkan bir LA Knight görüyoruz. Ama ben United States kemerini Premium Live Event'lerde de olmasının gerektiğini düşünüyorum. Zaman vakti falan ya yapmayın. United States'te bir kemerdir. Bu kadar küçümsemeyin diyelim. Intercontinental şampiyonu Jey Uso ve Bron Breakker aynı zamanda. Harika hikayeler var orada da. WWE şu anki hali heyecan verici ama ana kemere bakıyorsun. Hiçbir şey yok abi orada. Rock olmasa bir şey yok yani. Rock diyelim gelmedi abi. Rock diyelim gelmedi. Şu an kim aday olacaktı kemere? Roman. E ne oldu şimdi? Roman'ı ne kadar sevse de seyirci, Roman'dan sıkıldılar abi. 1316 günlük saltanattan sıkıldı abi bu adamlar. Yalan mı yani? Siz ister miydiniz şu an Roman'ın şampiyon olmasını yeniden? Yeniden 1000 günlük saltanat yapmasını. Yine çöp olurdu o zaman bu saltanat. Çöp attınız yine aynı şekilde. Rock dönmese, biri roster'da diyor muydu eskiden? 10 yıl önce Rey Mysterio, Randy Orton falan varken diyor muydu biri return atsın? Hayır demiyordu. Eski günlerden çok uzağız. Roster'da adam yok. Intercontinental bile uzun şeyler vaat ediyor. Uzun şeyler vaat ediyor. Ama Universal kemeri Rock yokken, Roman yokken hiçbir şey vaat etmiyor. Shinsuke Nakamura gelir bak. Bak o ustayı unutmam ben. Bak onu unutmam. Rock gelmeseydi Shinsuke Nakamura gelirdi. Üstad. Dediğim gibi bu Triple Threat maç seyirciler tarafından beğenilmiyormuş. Yani Rock Roman bekliyoruz. Ben de bekliyorum. Bir rüya maçıdır. Madem The Rock WrestleMania 41'i kaçırmayacak, bu fırsatı değerlendirin diyeceğim. Madem Rock'a kemer vereceksiniz, o zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. Elimination Chamber'a gidin. Orada verin ya da vermiyor musun? SummerSlam'e gidin. Bir şey yapın artık şunu. Bir kemer ilgi çeksin. Ana kemerde bir zahmet ilgi çeksin diyelim. Kapanışa geçelim. İki tane tadımlık videomuz oldu. Yeniden dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten iyi sohbet oldu. Dediğim gibi yarın güreş odası gelme ihtimali çok yüksek. Çarşamba gelme ihtimali de olabilir. Yarın da gelebilir, çarşamba da gelebilir. Güreş odasını bekleyin derim. Güzel bir şey geçirdik. WrestleDream geçirdik. Onu da değerlendirmesi belki de güreş odasında olur. Güreş odasına taşıdık zaten AEW içeriklerini. Teliften dolayı. Bir de 40 izlenme aldı AEW 5 Years Anniversary. Siz öyle düşünün bir de. Neyse tek yapmayız artık. Güreş odasına taşırız AEW içeriklerini. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.